Bu şiirlerimi torunlarım için yazdım. Ahmet'im, Ulaş'ım, merhaba, Karakaşlı, Kara yağız, yalın kılıçlarım. Kara fişeklerim, Ahmet'im, Ulaş'ım. Civanperçemi, kızıl güllerim, kızıl karanfillerim. Merhaba, merhaba, zemheride çiçek açan kızıl safran çiçeklerim, kardelenlerim, merhaba. Merhaba, bak yine geldim yanınıza, anlacınıza. Çıkınımda umut var, çıkınımda sevda var. Ömrüm boyunca taşıdığım, yılların biriktirdiği nasır var avcumda. O nasırlı ellerle hep sarıldım sizlere. Umudun türkülerini dillendirdim, avazım çıktığınca. Gel Ulaş'ım, gel Ahmet'im, hasretliğimin kor ateşi olmuş sıcaklığıyla. Gözlerinizden, alnınızdan öpsün bu körpecik ihtiyar dedeniz. Haydi Ahmet'im, Ulaş'ım, seyirterek gelin yanıma, yamacıma. Bak dedeniz Ulaş'ın türküsünü söylüyor her daim soluk aldıkça. Sen de söyle Ulaş'ım, sen de söyle Ahmet'im, her soluk alışınızda. Bileklikleriniz parlasın göz bebeklerinizde, apak alnınızda. Bu hediyelerimi Mahir'in meşalesi olsun avuçlarınızda. Çelik bileklikleri süslesin yıllarca. Dedeniz kim diye soran olursa umudun kavgasına sevdalı, hem de kara sevdalı. Hasretliği omuzlamış, yılları mevsimlere harman ediyor. Güzelim Anadolu'daki harmanın hasadını hep birlikte kaldırmak için. Haydi ayağa kalkma zamanı, zafer halayına duralım her daim omuz omuza. Dinleyin bak, Grup Yorum söylüyor kavgaya sevdalı halay türkülerini. Sese ses verin, ışığa ışık olun. Haydi gelin, her şafak vakti bekliyor dedeniz. Apak alnınızdan öpmek için. Kırmızı sarmaşıkların ömre değer dallara sarıldığı gibi sarılsın bu vatan hasretiyle yanıp tutuşan dedeniz. Ege'nin karşı yakasından el uzatıyor sizlere. Haydi avuçlayın nasırlı ellerimi, sımsıkı yumruk olalım zulümlerin karşısında. Bekliyorum şafak sökerken. İlkbahar dallarının güzelliği yüreklerinizde sevinç çığlığı olsun. Sevdalarımız, umutlarımız bir bir çiçek açsın bilincimizde, elimizde, kor sevdalı yüreklerimizde. Karanlıkları yırtan ışık olalım, ses olalım. İlkbahar güzelliğinde buluşalım. Ahmet'im, Ulaş'ım, Nevzat Kalaycı, Atina, yirmi sekiz on iki bin yirmi iki.